Merhaba arkadaşlar. Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Klasik bir hafta sonu atlatmıştık. Ablamın bizimle geçirdiği ve bizimle aynı evde yaşadığı son günlerde. Tek çocuk olarak evde yaşamanın mutluluğunu hissediyor fakat çoğu zaman ablam olmadan nasıl zaman geçireceğim sorusunu sorarak hüzünleniyordum. Evet, ablam evleniyordu. Hatta önümüzdeki hafta düğünü vardı. Aile olarak ara ara yaptığımız hafta sonu gezimizde bu defa birlikte sinemaya gitmiştik. Ablam film izlemeye bayılırdı. Film kültürü de bayağı gelişmiş birisiydi. Ben onun kadar meraklısı değildim. Daha çok kitap okumaktan keyif alırdım. Babam ve annem biletleri alırken ben ablamı izlemekle meşguldüm. Hala daha olacakları hayal etmekte güçlük çekiyordum. Filmin başlamasına yarım saat vardı ve ben karnımın guruldadığını fark ettim. Babamla annem salona doğru ilerlerken ablama dönüp benim karnım acıktı dedim. Ablam gülerek biliyorum bir saattir karnın gurulduyor zaten dedi. Cüzdanını açıp içinden 200 lira çıkardı. Git de bir şeyler al kendine. Başımı onaylar vaziyette öne eğip koşar adım uzaklaşmaya başladım. AVM bugün her zamankinden daha doluydu. Hafta sonları herkes ailecek vakit geçirmek için bir yerlere giderdi. Herkesin bir anda AVM'ye doluşması ilginç gelmişti. Atıştırmalık bir şeyler almak için markete inmem gerekiyordu. Market ise fast food bölümünün altındaki kattaydı. İnmem gereken iki kat daha vardı ve filmin başlamasına dakikalar kalmıştı. Hızlıca yürüyen merdivenlere binip aşağı doğru inmeye başladım. Yürüyen merdivenin hızına katlanamayıp aşağı doğru adımlarımla inmeye çalıştım. İnsanlara çarpıp duruyordum. Arkamdan kötü baktıklarını bilerek inmeye devam ettim. Fast food katındaki merdivenlere doğru ilerleyip tekrar yürüyen merdivenlerde buldum kendimi. Bu sefer çok fazla insan yoktu burada. Hızlıca inip marketin önüne geldim. İçeriye girip cips, kola, çikolata gibi atıştırmalıkları aldım. Kasaya geçtim. Sıra nihayet bana gelmişti. Aldıklarımın parasını ödeyip onları poşete dolduruyordum. Başımı kaldırıp sıraya tekrar baktığımda ablamın eski arkadaşı Pelin ablayla göz göze geldim.
Ona gülümseyerek selam verdim. Fakat o beni görmezden geldi. Ablamla aralarında olan problemi çok az biliyordum. Lakin beni görmezden gelmesi gücüme gitmişti. Uzun yıllar ablamla arkadaş olmuş, bizim eve yatıya gelmişti. Öz ablam kadar bana ablalık etmiş birisiydi. Poşeti alıp diklemesine çantama yerleştirdim. Kolumu kaldırıp saatime baktım. Filmin başlamasına 5 dakika kalmıştı. Bu sefer koşarak yukarıya çıkmaya başladım. Filmin başlamasına 2 dakika kala sinemanın bulunduğu kattaydım. Ablam beni salonun önünde biletlerle bekliyordu. Çantamı yüzüne fırlatıp soluklandım. Ablamsa, öyle atılmaz oğlum, direkt kafamı kırsaydın dedi. Gülüştük. Ardından biletleri görevliye gösterip salona girdik. Film gayet iyi gidiyordu. Mola verildiğinde annem ve babam tuvalete gitmek üzere salondan çıktılar. Ben de ablama dönüp, markette Pelin ablayı gördüm. Hiç selam dahi vermedi bana. O salak öyledir, şeytan görsün yüzünü, boş ver dedi. Ablamın bu haline şaşırmıştım. Bir yandan da hak vermiştim. Ablamın nişanlısı, yani evleneceği kişi olan Halil abi eskiden Pelin ablayla birlikteymiş. Tabi yine de ayrılalı uzun zaman olmuş. Pelin abla ise en yakın arkadaşının eski sevgilisiyle nişanlanmasına katiyen karşı çıkıp araya mesafe koymuş. Bu olay çok sessiz gerçekleşmemiş, bildiğin kavga etmişler. İşin sonunda da birbirleriyle arkadaşlıklarını kesme kararı almışlar. Yaklaşık 1,5 yıldır birbirleriyle ne görüşür ne de konuşurlar. Belki öz ablam olduğu içindir bilmiyorum ama bu olayda hep ablama hak vermişimdir. Halil abi ve Pelin abla ayrılalı 3 sene olmuştu neticede. Ablam her ihtimale karşı Halil abiyle olan birlikteliğini asla Pelin'e söylememiş önceleri. Pelin abla da ortak bir arkadaşlarından öğrenmiş. Sonunu da biliyorsunuz zaten. Film bittikten sonra AVM'de biraz zaman geçirip eve döndük. Yaz tatili olduğu için kafam rahattı. Her gün arkadaşlarımla oyun oynayarak zaman geçiriyorduk. Yine bilgisayar başına geçip kulaklığımı taktım. Oyuna girdim. Sesin seviyesi fazla yüksek olduğu için arkadan gelen sesleri duyamıyordum. Bir bağırma sesi duydum ve o aralık kulağımı çıkardım. Ablamın sesi evi inletiyordu. Senin Allah belanı versin pis kahpe. Annem sakin olmasını tembihliyordu ama kapımı açıp salona baktım. Ablam telefonla biriyle konuşuyordu. Hemen salona geçip anneme ne olduğunu sordum. Bu esnada ablam küfürlü bağırışlarına devam ediyordu. Annem, ablanın arkadaşı yok mu şu Pelin? Evet dedim. Ablana bazı fotoğraflar göndermiş. Fotoğrafların ne olduğunu çok merak ediyordum. Ablam konuşması bittiğinde telefonu parçalarcasına koltuğun üzerine fırlattı.
Abla iyi misin, ne oluyor dedim. Bir şey yok dedi sinirli bir şekilde. Ne kadar sinirli olduğu yüzündeki kırmızılıklardan anlaşılıyordu. Yere çöküp ağlamaya başladı. Annem onu teselli ederken telefonu elime aldım. WhatsApp'ı açıp son konuşmalarına baktım. Tahmin ettiğim gibi Pelin ablayla konuşmuştu. Mesajlara girdim ve fotoğrafları gördüm. Bunlar Pelin ablanın Halil abiyle çekildiği biraz mahrem fotoğraflardı. Fotoğrafların birinde çıplak bir şekilde yatakta uzanıyorlardı. Bir başka fotoğrafta dudak dudağa vaziyetteydiler. Fotoğraflar ne kadar eski olursa olsun yarattığı acıyı tahmin edebiliyordum. Fotoğraf meselesinin ardından geçen günlerde ablam pek kendinde değildi. Sık sık Halil abiyle telefonda kavga etmeye başlamışlardı. Bir keresinde onu dışarıya çıkmak için almaya geldiğinde Halil abiyi resmen kapıdan kovmuştu ablam. Bu olay ilişkilerine oldukça zarar vermişti. Ablam bazı geceler uyuyamıyor, sadece kısık kısık ağlıyordu. Çektiği acıyı biliyor, ona yardımcı olmaya çalışıyordum. Fakat ablam beni de tersliyordu. Normalde olduğu kişiden çok farklı birine dönüşmüştü. Sanki bu kişi benim ablam değil de bir başkasıydı. Olayın üzerinden bir ay geçtiğinde ise ablam daha kötü bir hale gelmişti. Kilo almış, depresyona girmiş ve evden asla çıkmıyordu. Yemeklerde anneme yardım etmiyor, hatta odasından çıkmıyordu. Babam bir keresinde onu psikoloğa götürmeyi teklif ettiğinde ise ablam bağırarak "Benim hiçbir şeyim yok" dedi. Her ne kadar reddetse de durumunun daha kötüye gittiğini biliyorduk. Ablamı anlayamıyordum. Sonuçta eskiden birlikte olmuşlar ve bir şeyler yaşanmıştı. Pelin ablanın attığı fotoğrafların hepsi de bundan en az 3 yıl öncesi olan şeylerdi. Eskiden yaşanmış olayları şimdi gibi görerek hem Halil abiyi vicdanen suçlu yapıyor hem de bizi, ailesini üzüyordu. Ablam tuvaletteyken annem odamıza geldi. Bana ablamla zaman geçirmemi, birlikte dışarıya çıkmamızı önerdi. Annemin söylediklerine katılıp ablam odaya girdiğinde bir şeyler yapmayı teklif ettim. Ablam beni tınlamadı bile. Durumu anneme anlattım. Bir şey yapmak istemediğini söyledim. Düğüne çok az bir zaman kalmıştı ve ablam hala aynı durumdaydı. Ne kadar üstüne düşsek de ablamı eskisine çeviremedik. Düğüne az kaldığı için ablamın durumunu pek çok akrabaya söylemek zorunda kaldık. Dedem bu kıza kesin büyü yaptılar diye düşünüyordu. Bir hocaya götürmemiz gerektiğini söyleyip durdu. Babam ve annem o kadarının abartı olacağını söylese de içten içe korkup dedemin söylediklerinin doğru olabileceğini düşündüler.
Ablam önceleri psikolojik destek aldı. Yine de durumu hiç iyiye gitmiyordu. Hala aynı ruh halindeydi. Düğüne birkaç günden az bir zaman kalınca düğünü ertelemek için erkek tarafıyla konuşuldu. Babam artık dedemin söylediklerinin doğru olduğuna inanıyordu. Amcam yoluyla bir hocaya ulaştık. Babam hocayla telefondan konuşup durumu anlattı. Hoca çok fazla vakit kaybetmeden ablamı oraya getirmemizi söyledi. Ne olursa olsun ablam dışarıya çıkmak istemiyordu. Son zamanlarda geceleri uyurken aniden bağırarak uyanıyor, "Buradalar, hepsi burada" diyerek ellerini başına koymuş, transa geçmiş gibi halleri oluyordu. Bu en çok beni korkutuyordu. Kim buradaydı? Artık ablamla aynı odada uyumaktan korkar olmuştum. Ani bağırışları beni de yatağımdan sıçratıyordu. Ablamın bağırışlarını duyup korkarak uyanmamak için uyumamaya başlamıştım. Bu da doğal olarak uyku düzenimi mahvetmişti. Babamın hocayla telefonda konuştuğu günün ardından bir gün hoca çıkıp geldi. Evi biraz inceledi. Daha sonra ablamla benim odama geçti. Ablam hocayı görür görmez bir köşeye kaçıp elleriyle kendini savunmaya başladı. Hocayı burada istemediğini fısıldayarak söylese de onu hepimiz rahatlıkla duyabiliyorduk. Hoca bir süre ablamla ilgilenip daha sonra odadan çıktı. Elinde kağıda benzer bir şeyler vardı. Bunu babam ve anneme gösterip "Bu kıza büyü yapmışlar. Ne zamandan beri bu durumda?" dedi. Annem tiz bir sesle, babam kekeleyerek "Birkaç ay oldu" dediler. Hoca başını sallayıp "Kızınıza musallat olan cinlerden birisi ona aşık olmuş. Uykuda olduğu zamanlar onu kendi alemine götürmüş. Ailesine göstermiş. Kızınızın vücudundaki morarmalar ve çizikler onu gösteriyor ki kızınız onlara çıkışmış ve durumu kabullenmemiş." Ablamın vücudundaki yaralardan haberim yoktu. Hep yorganın altında yattığı için onun vücudunu hiç görmemiştim. Duyduklarım beni daha da korkutmuştu. Artık ablamın yanında kalmak istediğimden bile emin değildim. Korkumu dindirmeye çabalarken babam atıldı. "Bunu nasıl çözebiliriz?" dedi. Hoca, "Onlarla anlaşmaya çalışacağım. Alelacele geldiğim için eşyalarımı getiremedim. Yarın tekrar gelip kızınıza aşık olan cinle bir anlaşma yapmaya çalışacağım" dedi. "Nasıl yapacaksınız bu anlaşmayı?" dedi babam. Onların alemine girerek bir ritüel yöntemiyle dedi hoca. Hoca gittikten sonra evde yas hali vardı. Kapının arkasından ablama doğru baktım. Sırtı kapıya dönüktü. Yüzünü göremesem de vücudunun kasılışından durumu fark ettim. Ona yaklaşmak, elimi omzuna koyup hepsi geçecek abla demek istiyordum. Bunu yapmayı çok istiyordum fakat ondan korkuyordum. Eski ablamı çok özlüyordum.
Bu durum çözüldüğünde ona tekrar kavuşacağımı düşünüp bir an tebessüm ettim. Her şey geçecekti. Yeniden ablamla vakit geçirip eğlenebilecektik. Ertesi gün hoca erkenden geldi. Hızlıca odaya geçip ablamın karşısına oturdu. Birkaç mum ve çana benzer bir şeyler çıkarıp hızlıca mumları yaktı. Bir kasenin içinde mumları oturttuktan sonra bizim dışarı çıkmamızı istedi. Hocanın söylediklerini yaptık. Merak, heyecan ve korku hepsi aynı anda bastırınca karnım ağrımaya başladı. Kötü bir durumda ablam ölebilir miydi? Hiç bilmiyordum. İçimde sadece her şeyin düzeleceği hissi vardı. Yarım saati biraz geçtikten sonra hoca içeriden çıktı. Cinlerle bir anlaşma yaptığını ve ablamın bir daha rahatsız edilmeyeceğini söyledi. Hocanın anlattıklarına çok sevinmiştik. Babam ve annem hocayla konuşurken ben ablamın yanına gittim. Ablam yerde oturuyordu. Yüzündeki boncuk boncuk terleri tişörtümle sildim. Abla iyi misin? Kendini zorlayarak iyiyim kuzum dedi. Ablam geri kalan günlerde biraz daha iyi durumdaydı. Artık eskisi gibi birlikte bir şeyler yapabiliyorduk. Tabii ablam çok fazla konuşmasa da onu gülüp eğlendirebiliyordum. Zaman böyle geçip gidiyordu. Ertelenen düğün daha yakın bir tarihe çekilmişti. Artık her şey eski haline döndü diye düşünüyorduk ki o güne kadar. Ablam zamanla evden çıkmamaya ve yine eski depresif hallerine dönmeye başlamıştı. Bu gözle görünen bir şeydi. Annem ve babamla birlikte elimden geleni yapmaya çalışsam da işe yaramıyordu. Ablamın gece uyurken çıkardığı sesler tekrar başlamıştı. Bu konu yine bizi strese sokmuştu. Belki zamanla geçer, kısa bir süreçtir diye düşündüğümden hocaya bunu haber vermemeyi seçtik. Bir gün ablamı zar zor dışarı çıkarıp sinemaya götürmüştüm. Konu açmaya çalışsam da bana pek yüz vermiyordu. Film hakkında ne kadar konuşursam konuşayım, onun bana sorduğu tek soru eve ne zaman döneceğimiz veya eve dönelim tarzında söylediği imalı sözlerdi. Film bittikten sonra direkt eve gideceğimizi söyledim. Nihayet film bitmişti. Eve döndük. Ablam günün geri kalanını yatakta geçirdi. Saat geç olmuştu. Ben hala uyumamıştım. Telefonumda arkadaşlarımla mesajlaşıyordum. Tam o esnada ablam yataktan kalkıp odadan çıktı. Nereye gidiyorsun diye sorsam da bana cevap vermedi. Kısa süre sonra geri döndü. Bana hiç bakmadan yatağına geçti.
Ben de saat geç olduğu ve uykum geldiği için telefonumu koyup uyumaya başladım. Gelen sesler üzerine uyandım. Yataktan kalkıp hızlıca ışığı yaktım. Ablamın yatağına baktığımda ablamın yatakta can çekişir gibi bir hali vardı. Sara krizi geçiren birinden farkı yok gibiydi. Yataklarımız yan yana sayılırdı. Kalkıp ışığı yaktım. Ardından yanına yatağın ucuna oturdum. Elini uzatıp beni tuttu. Gözlerinden adeta lütfen bana yardım et bakışlarını görebiliyordum. Bir aralık gözleri kapandı. Trans halindeydi. Her ne kadar korkuyor olsam da yanından ayrılamazdım. Bir şey yapmam gerekiyordu. Odadan hızlıca çıkıp annem ve babamın yatak odasına gittim. Süratle onları uyandırdım. Hep birlikte tekrar odaya geçtiğimizde gördüğümüz manzara içler acısıydı. Ablam uyumadan önce odadan çıktığında muhtemelen mutfağa gitmişti. Çünkü yere düşmüş bir bıçak ve ablamın kollarından akan kanlar bunu kanıtlıyordu. Babam ambulansı aramam için bağırdı ve annemle birlikte ablamla ilgilenmeye başladılar. Ablam çektiği acıya son vermek istemişti. Kendisine aşık olan cinden kurtulmanın tek yolunun bu olduğunu düşünüyordu. O gecenin ardından ablam bir süre yoğun bakımda kaldı. Bıçak yaraları fazla derin olmadığı için ucuz kurtulmuştu. Babam hiç vakit kaybetmeden hocayla tekrar konuştu. Ablam yoğun bakımdan çıktıktan sonra birkaç gün dinlendi. Ardından babam hocayı eve davet etti. Hoca yine aynı ritüeli yaptı ve bizi dışarı çıkardı. Bu sefer bir saate yakın bir süre sonra hoca da dışarı çıkmıştı. Ablama aşık olan cin hala daha onu rahatsız ediyor ve ondan ayrılmak istemiyordu. Bize fısıldayarak cini öldürmeyi planladığını söylemişti. Bunun ne kadar tehlikeli olacağını anlattı. Başka çaremiz yoktu. Ablamın kurtulması için her şeyi yapmamız şarttı. Hoca geçen sefer sormadığı soruyu bu defa sordu. Bu büyüyü kim yapmış olabilir dedi. Bu soruyu duymayı beklemiyordum. Hocaya söylememekte ısrar etsem de hoca gözlerimin içine bakıyordu. Olan biteni anlattım. Pelin ablayı, eski sevgilisi ve şu an ablamın nişanlısı olan Halil Bey'i. Sinemada başımıza gelenleri de. Hepsini en ince detayına girerek hocaya anlattım. Hoca bir süre düşündükten sonra babam ve anneme dönerek o kızla konuşup büyüyü bozmasını isteyebiliriz. Genelde bu pek görünen bir şey değildir. Lakin cini öldürmek daha büyük bir belaya yol açabilir. Bunu son tercih olarak görmeliyiz.
Hocanın söyledikleri gayet mantıklı şeylerdi. Fakat biz Pelin ablayı bu büyü meselesi için nasıl ikna edebilirdik? Hoca gittikten sonra ablama göz atmak için odasına gittim. Yatağına uzanmış, sırtı kapıya dönüktü. Telefonunu yanından yavaşça aldım. Şifresini sinemaya gittiğimiz gün görmüştüm. Telefonu açıp engelliler listesine girdim. Kısa süre baktıktan sonra direkt Pelin ablanın numarasını gördüm. Telefonu çıkarıp numarayı kontrol ettim. Ablamın telefonunu da tekrar olduğu yere bırakıp odadan çıktım. Numarayı almıştım. Yaklaşık 15 dakikadır WhatsApp'ta Pelin ablanın fotoğraflarına bakıyorum. Ona mesaj atmam gerekiyordu. Fakat bunu nasıl yapacağımı bilmiyordum. Ablamla bu kadar kanlı bıçaklı olmalarına sebep olan şey neydi? Yıllardır sürdürdükleri arkadaşlıklarını bir anda bozmaya değecek bir şey var mıydı? Bu kıskançlık mevzuları artık çığırından çıkmaya başlamış, ta büyü yapmaya kadar gelmişti. Bu durum beni hem şaşırtıyor hem de içten içe korkutuyordu. Gaza gelip mesaj attım. Mesajda, Pelin abla merhaba, ben Selim. Seninle bir konu hakkında konuşabilir miyiz dedim. Mesajı attıktan sonra beklemeye başladım. 4-5 dakika sonra Pelin abladan mesaj geldi. Merhaba Selim. Tabii ki. Konu neydi? Dedi. Ablam bir süredir kötü durumda. Senin ona attığın fotoğraflardan sonra baş gösterdi bu durum. Bir süre psikolojik destek aldıktan sonra bir hocaya gösterdik. Ablama büyü yapıldığını söylediler. Bu büyü meselesinde senin parmağın var mı? Dedim. Mesajı biraz sert bitirmiştim. Çünkü ablama yapılanları düşündükçe sinirlerim geriliyordu. Ne büyüsü, neden bahsediyorsun diye cevap yazmış. Bu büyüyü senden başka kimse yapamaz. Sadece çok önceden bitmiş bir ilişkinin yüzünden ablama bu acıları çektirmeye hakkınız yok. Selim, neden bahsettiğini anlamıyorum. Ben büyü falan yapmadım, yaptırmadım da. Peki ya fotoğrafları neden gönderdin dedim. O fotoğrafları Sezin benim telefonumdan göndermiş. Durumu fark edince ablanı aradım ve özür diledim. O ise doğal olarak sinirle karşılık verdi bana. Sezin dediğin kişi Halil abinin öz kardeşi oluyordu. Yaşları da ablamla aynıydı hatta. Pelin ablanın telefonu onda ne arıyordu ve bu fotoğraflar Pelin ablada daha neden duruyordu? Bu fotoğrafların senin telefonundaki işi ne diye sordum. Bak Selim, benim Halil'le sevgili olduğum dönemden beri ablan ve Sezin tanışıyorlar. Birbirlerinden pek hoşlandıkları söylenemez. Sezin benim Halil'le birlikte olacağımı hayal edip birlikte zaman geçirmekten hoşlanıyordu. Bizim ayrılığımız onu da üzdü. Hatta Halil'in ablanla birlikte olması onu epeyce sinirlendirdi. O gün telefonumu alıp fotoğrafları yüklemiş. Sadece ablanla Halil'in arasını bozabilmek için böyle bir şey yapmış.
Büyü konusunda da o böyle şeyler yapacak kadar kötü biri değil. Bu mesaj bir süre düşünmeme neden oldu. Ya Pelin abla yalan söylüyordu ya da işin ucu Sezin'e dayanıyordu. Büyüyü yapan Pelin abla değilse eğer bu kişi kesinlikle Sezin'di. Bundan emin olmak çok güçtü. Pelin ablanın mesajına görüldü attığım aklıma geldi. Hoca bu büyüyü yapanın veya yaptıranın büyüyü bir şekilde bozması gerektiğini söylüyor. Yoksa hem ablamın hem de bizim başımıza çok daha kötü şeyler gelebilir. O kıza bu durumu anlat. Tabi büyüyü yapan sen değil de oysa. Merak etme, onunla bu konu hakkında konuşacağım. Böyle bir şey yapacağını düşünmesem bile. Telefonu kapatıp ellerimle yüzümü kapattım. İpin ucu kaçıyordu. Bu büyü meselesi daha fazla ilerlerse ablamı kaybedebilirdim. Pelin ablanın büyü yapabileceğine çok fazla inanmıyordum. Sezin konusunda ise şüphelerim vardı. İşler bombok bir hale gelmişti. Kim yapmış olursa olsun büyünün bozulması her türlü şekilde beni mutlu edecekti. Birkaç gün geçti. Pelin abladan bir dönüş sinyali alamadım. Mesajlarım ona iletilmiyordu. Yüksek ihtimal beni engellemişti. Bu durum sinirimi alt üst etmişti. Evini biliyor olsam kapısına dayanacaktım. Büyüyü Sezin'in bizzat kendisinin bozma ihtimali kalkmıştı. Babama olan biteni anlattım. Hocayla konuşup bu işi bitirmek gerektiğini söyledim. Babam çaresiz aradı hocayı. Büyünün bozulmayacağını, hocanın dediği gibi cini öldürmeyi kabul ettiğimizi bildirdi. Hoca akşam üzeri geleceğini söyleyerek telefonu kapattı. Hayatımda daha önce hiç bu kadar korku hissetmemiştim. Hiç ruhani varlıklar hakkında düşünmemiş, hayatımda hiç korku filmi dahi izlememiştim. Yaşadıklarımın hepsinin yerini dolduruyordu. Hatta sırf bugün yaşadığım korku beni içine çekiyor ve her bildiğimi unutturuyordu. Hissettiğim korku sadece ablamla ilgili değil, tüm aileyle ilgiliydi. Bu işin sonunda hepimiz ölebilirdik. Düşüncesi bile insanın titremesine neden oluyordu. Babam korkmadığını belli etmeye çabalıyordu. Fakat annem dokunsanız ağlayacak gibiydi. Bir aileyi bu korkuya sevk etmek işte bu kadar basitti. Vakit adeta geçmiyor gibiydi. Odamda oturup herhangi bir kitaba başlıyor, fakat birkaç sayfa sonra düşüncelerimden sıyrılamadığımı fark edip kitabı kapatıp yerine geri koyuyordum. İçimdeki korkuyu tarif edecek bir cümle olmadığını düşünüyorum. Arada sırada göz ucuyla kapıdan ablamı kontrol ediyordum. İlk kez bu kadar rahat ve sakin uyuduğunu görüyordum. Zaman zaman öyle ya da böyle geçti. Zil çaldı. Babam kapıyı açtığında karşısında hoca vardı.
Hoca besmele çekerek kapıdan adamını attı. Adamın odasına hep beraber geçtik. Hoca yanında getirdiği çiçeği çantasından çıkardı. İçinden ritüel için kullandığı malzemelerden çıkarıp masayı kurdu. Herhangi ani bir durumda bana dokunmayın, bu çok tehlikeli diye söyledi. Hocayı korkuyla onayladık. Ablamın yatağının yanında oturup dualar okumaya başladı. Arkasında sessiz bir şekilde onu izliyorduk. Ablam yavaşça uyandı. Hoca ablam uyanınca dualarını daha tesirli bir şekilde okumaya başladı. Ablam ise hocayı susturmak için elleriyle hocaya vuruyordu. "Sus, onu öldüreceksin" dedi. Hoca durmadan dualarını okuyor, ablam ise delirmiş gibi hareketler sergiliyordu. Ablamın söyledikleri bizi şaşırtmıştı. Muhtemelen hoca da şaşırmıştı. Hoca avucunun içinde ablanın alnına bastırıyordu. Bu hareketleriyle hocanın duasının tesiri daha da etki gösterdi. Ablam çığlıklar atıyor ve hocaya susmasını söylüyordu. Ablam daha sonraları bağırmayı kesti. Sessizliğe büründü. Hoca yatağın ucundan kalkıp masadaki mumları söndürdü. Ablamın nefes aldığını görmesek onu öldü sanacaktık. Hoca nefes nefese bir halde "Onu öldürdüm. Artık kızınıza zarar veremeyecek" dedi. Babam şaşkınlıkla ablamın söylediklerinin nedenini hocaya sordu. Cinin tesiri gün geçtikçe artmıştır. Onu kendine aşık etmiş olabilir. Annem korkusundan ritüelin başlangıcından beri ağlıyordu. Onu yatıştırıp yanağından öptüm. Babam da bu esnada hocayı yolcu etti. Annemle birlikte yataktaki ablama bir kez daha baktık. Bu sefer huzurluyduk. Sabırsızlıkla ablamın uyanmasını bekleyecektik. Hepimiz salona geçip oturduk. Ablamın bu hale gelmesine neden olan olaylar ve kişiler hakkında varsayımlarda bulunduk. Biz konuşmamızı sürdürürken kapının önünde ablam belirdi. Bize bakıp gülümsüyordu. O geceyi hayatım boyunca unutamam. Ablamı son kez eski halindeki gibi görmüştük. Bundan birkaç hafta sonra ablam öldü. Nedenini hocayla konuştuğumuzda ablama sabun büyüsüne benzer bir büyü yapıldığını söylemişti. Bu büyü ilk büyüden ayrı bir şekilde farklı bir zamanda yapılmıştı. Bu işin ucunda Sezin ve Pelin ablanın olduğunu adım gibi biliyordum. Pelin beni geçiştirmiş, ardından da engellemişti. Bu işi ikisi birlikte düzenlemişti. Halil abi onların bu işten sorumlu olduğunu öğrenince sevdiğini ayırmalarının kızgınlığıyla ikisini de dedesinin avcı tüfeğiyle vurarak öldürdü. İki cinayetten birer tane olmak üzere müebbet yedi. İçeride çok fazla dayanamayıp avluda bulduğu bir kiremit parçasının keskin tarafıyla bileklerini keserek intihar etti. Annem de ablamın ölümünden sonra kafasını dağıtmaya çalıştı. Fakat sinir stres yakasını bırakmadı.
Beyninde atan bir pıhtı sonucu vücudu felç kaldı. Babam da işinden ayrılıp varını yoğunu anneme harcadı. Ben de okulu bırakıp sanayide bir işe girdim. Hem aileye maddi yardımda bulunmak için hem de kafamı dağıtmak için. Şimdilerde ise evlendim. İki çocuğum var. Biri erkek, diğeri kız. Kızlardan birine ablamın adını verdim. Feride. Otosanayide kendi dükkanımı açtım. Elimden geldiğince babam ve anneme destek olmaya çalışıyorum. Hayatın sizi ve ailenizi dağıtması bu kadar basit işte. Vicdan ve şerefini kaybetmeden bir veya birden fazla kişi sizi bu hale rahatça getirebilir. Hem de hiçbir sonuçsuz olmadan.
Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.